E hadi başlayakçılar arkadaşlar. Ee, hoş geldiniz ama öyle işlemiyor artık ya. Valla hadi başlay başlayalımcılar lütfen. Yayın başlayalı oluyor zaten. Yani arkadaşınla sohbet ediyor gibi. Mis gibi. Değil mi? Goku musun? Um, evet. O kadar kaslı değilim ama. <laughs> O kadar kaslı değil. Hiç kaslı değilim. Başlayıcı arkadaşlar, yayın yayında her tip olacak ya. Yayında bir yayına geldiğinde her türlü tip oluyor. O yüzden insan geriliyor zaten. Abi kitap kaldım arkadaşlar, kitap var full. Google'a yazın. Hey ben yanlık, sadece bu kadar. Bu kadar. Ya, kitap satışı veya tişört satışı konuşmak istemiyorum. Merak edenlere beş Eylül'de bere gelecek. Ee, onun dışında samurayların yarısı tükenmişti. Sonra çok yoğun olduğu için onları tamamen e, iptal ettik e, satışını. Şimdi kalan stoğu tekrardan sunacağız. E, hani tekrar stoğa gelme gibi bir şey yok. Bütün detaylar bu. Yayın boyunca da pek konuşmayalım. E, eğlencemize bakalım. E, çünkü şey gibi oluyor. Buraya girip de böyle arkadaşlar tişört falan filan demiş gibi oluyor. Şu anda mesela bu tişörtü de arkadaşımın yaptığı bir tişört. Onu giyiyorum mesela. Yani ya kendimden ya arkadaşımdan <laughs> giyiyorum gibi bir şey oluyor. Samuray evet stokta kaldı. Onun dışında bugün e, birazcık daha farklı bir oyun oynayacağız ve bu oyun beni e, bir tık da e, korkutuyor. Bir tık eğlenceli bir oyun. E, ne kadar uzun sürer, ne kadar farklı olur bilmiyorum. Ama yarın mesela şey yapacağım. Minecraft'ın böyle lanetli sürümleri oluyor ya, onlardan birini oynarız beraber. E, bir de yayınları şu an bugün çarşamba açtık ama mesela Twitch'te her gün canlı yayın açmaya çalışacağım belli bir şey olur. E, Cuma cumartesi yayın açmayı düşünüyorum. Hani YouTube'da cuma cumartesi açarım. Böyle daha farklı oyunlar falan oynarız. E, Twitch'te de böyle standart her zaman yapacağımız sohbetleri yapar eğleniriz gibi böyle bir ortam oluşturmak istiyorum. Eğer e, okeyseniz, sizin için de tamamsa e, yapılabilir bazı şeyler. Şimdi yavaştan oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuz bir Roblox oyunu ama gayet de eğlenceli olduğunu e, olacağını düşündüğüm bir oyun. Tabii kamerayı da birazcık kendime göre ayarlarsam her şey daha güzel olacak. Adal nerede? Evet arkadaşlar, Adal yok artık. <laughs> Yedim onu. Ben Yahudi iş adamı Adalando Malenko. E, saçlar sarı, oradan anlarsınız zaten. Şimdi yapacağımız şeylerden bir tanesi anket de yapacağız bir ara ama o sonradan. Hani yayınları ne zaman izliyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Çünkü ben e, back in business arkadaşlar, tekrardan e, bu yayın şeylerini dönüp sizinle sohbet edip eğlenmek istediğim için e, tekrardan başlayacağız. Sizin de ortak, ikimizin de, ikimizin bu arada siz bir bütün olarak şey yapıyorum. İkimizin de ortak noktasını bulacağız chat. Yani benim ortak e, alanım mesela e, sekizdir, sizin yedidir. yedi buçukta açarız yayını gibi gibi. Kerele Brel, hoş geldin Bilge ve Kaan her yerde. Teşekkür ederim bağışın için. Oyun arkadaşlar Tamamen çok ses var galiba bu arada. Bir tık kısmam lazım oyunun sesini. Daha ne kısabilirim bu arada. Tamam o zaman korkacağız beraber. Şöyle diyeyim. Göremiyoruz. Biz tamamen gözlerimiz olmadan devam edeceğiz. Ve farklı tarama özelliklerimiz var. E, mesela önümü görebilmem için tek yapmam gereken şey taramak. Eğer önümde bir şey varsa önümdeki o şeyi göremiyorum. Evet, ilginç sesler gelmeye başladı bile zaten. Yavaştan geliyor. Ve buradan çıkışımı sağlamaya çalışacağım. Tek yaptığım mesela hani bir yeri güncelledim ya, o, o yeri bir daha güncellemem lazım. Orada bir şey var mı yok mu görebilmem için. Evet, normalde bu Garry's Mod'dan esinlenilmiş bir mod e, ama Roblox'a daha iyi yaptıklarını biraz araştırdım. Ro- Roblox daha iyi yapmış yani, enteresan bir şekilde yani. Roblox'tan pek beklediğim şeyler değil ama şu alertleri biraz küçülteceğim, çok büyük. Bu normalde bambaşka bir oyundan esinleniyor da e, şu an hiçbir fikrim yok ne olduğu hakkında. Umarım gözlerimiz pek yanmaz. Evet, dar alanlar en sevdiğim. En sevdiğim. Adal'a ne oldu, yaşıyor mu? Ya onu bir tane küçük bir neydi o mahzene kilitledim. Arada böyle ses falan yapmaya çalışıyor. Ben de şarabımı yudumlarken diyorum ki <laughs> fareler, fareler yine ses yapıyor diyorum. Adal'ı kimse bulamıyor. Ben Yahudi iş adamı. Evet. Milyarder bir iş adamıyım ben. Saçlarım sarı zaten anladınız. O yüzden her zamanki gibi. Fareler işi çözüyor. Fareler olmasaydı kesinlikle Adal'ı bodrum katında mahzene sıkıştırdığımı yani bilirlerdi ve bu hoş olmazdı. Polisler falan, anladınız mı yani? Polisler falan geliyor. Sizi suçluyorlar böyle. Sizi de mahzen gibi bir yere hapsediyorlar. Hoş olmuyor. O yüzden pek öyle bir şeyler yapmak istemedim. Özellikle de e, fare ilaçlarını yaptırmıyorum malikaneme. Çünkü fare ilaçları anlarsınız ya, bahaneyi ortadan wow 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 kaldırıyor. Hey dostum. Ha. Evet, az önce önümde biri vardı ama artık yok. Ben... Oh, ne? Hayır, daha devam ediyormuş. Tamam, tamam dostum. Sakin ol. Sakin ol. Aa, birden fazla. Ve koşamıyor muyum? Tam buradan koşsam mesela. Şöyle. Bir yere gidebiliyor muyum ki ben şu an? Çok gericiymiş bu arada. Aa, arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim, tamam mı? Bir şey yok değil mi burada? Bir şey yok. Şurada bir alan var sadece. Tamam, tara. Taramaya devam. Taramaya devam. Abi tararken yavaşlamasam her şey çok daha iyi bu arada.
Evet. Mahzen olayına geri dönmem biraz rahatlatabilir belki ama. Evet, şu an gram iyi hissetmiyorum bu arada. Gittiğim yer beni hiç iyi hissettirmiyor. Affedersin, arkamda bir şey var mı? Yok. E o zaman ben ne yapıyorum şu an? Alo. Ah hayatım. Zaten aksiyonsuz bir hayat çekilmez. Hızlı yaşa hızlı öl arkadaşlar. Hayat prensibi böyle olması lazım. Değil mi? Evet. Birini görmez... Evet, anlıyorum. Roblox'ta beklenmeyen bir çökme var. Üzgünüz. Okey. Basılmıyor, okey. Chill. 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 Çarpıya basa... Aa. Okey. Okey. Aa. Evet, bu sessizlik kesinlikle bir şeyin habercisi. Ekrana çık kanka. Algılı çıkacaksın. Çık. E S C falan. Oğlum bir Roblox oynuyorum lan. <laughs> Roblox korkutucu olmamalı çünkü. Evet, bir şeyin sonu olması lazım gibi geliyor şu an bana. Buradan çıkabilir miyim acaba? Bir şekilde. İhtimal ihtimal dahilinde mi acaba? Okey. Ee, bunu kenara atsam, yokmuş gibi davransam, taramaya devam etsem. Emreciğim hoş geldin. Gang. Evet. Alt F dört mü? Abi hiç istemiyorum. Alt F dört atılacak bir şey varmış gibi gelmiyor. Tamam, Roblox needs to quit. Okey. Alt F dört abi. Alt F dört attığımda o sesin gelmesi birazcık ı-ı, hoş değil. Sahte crash için ben şu an oyunu tamamen baştan başlattıysam birazcık gözlerim yaşlandı, biliyor musunuz? Ucundan bir yaşlandı. Neyse. Galiba oyunu bitmemesi gereken bir şekilde bitirdik az önce. Sonumuz neyse onu kucaklayalım. Sonumuz önemli. Fil Necati jumpscare tabii ki. Her zaman. Her yerde.
Evet arkadaşlar, bu arada yayını açma, neden açmadığımı hatırladığımı yani çok iyi hatırladım. Dostum sen yanıma yaklaşma, tamam mı mavi şey? Ben şuradan gidiyorum. Götümden bile terliyorum. Eğer şu an gri bir eşortman giyseydim ve kamerayı arkadan görseydiniz ortada böyle kocaman bir ıslaklık görebilirdiniz. Çünkü korku beni geriyor. Terliyorum. Hava soğuk olsa bile. Üzerine ne abi? Evet, üzerine... Üzerine hava çok sıcak. Bursa'da yaşayanlar bilir. İyi ki Adana'da yaşamıyorum. Orası ayrı bir konu. Eğer Adana'da yaşasaydım işler çok daha kötü olurdu. Her zaman anlattığım hikayedeki gibi. Yani yorganla yorganı ıslatıp uyumaya gidiyorsunuz. Onun buharlaşmasını bekleyene kadar uyuyorsunuz falan filan. Bu arada biz buradan hayatta kalamayacağız. Kesinlikle burada. Evet dostum sen. Ben nasıl hayatta kalmayı planlayabilirim ki burada? İlla bir köşeye sıkışacağız. Düz ilerlemek daha mantıklı gibi. Tabii başka bir soruna doğru gitmiyorsam, değil mi? Yok yok. Arkaya bakmak, taramak işimizi yavaşlatacak. O yüzden sadece paso yardıracağım. Meltem hoş geldin bu arada. Evet, Roblox çocuk oyunudur. Hiç korkunç değil falan. Falan. Kesinlikle kim yaptıysa iyi yapmış. Mavi adam var mı? Yok. Oo, kesinlikle yok. Evet. Nerede ya? Göremedim. Evet, boku yedik gibi. <laughs> Sırtım o kadar ter akıyor ki böyle. Aa, çok kaşınıyor. Evet, boku yemeceler ha. Lütfen. Lütfen orada bir şey olmasın. Tamam, yok, koş koş. Okey. Evet, bu... Ben oraya geri döneceğim illa. Anlayabiliyorum. Anlayabiliyorum. Peki abi. Aa, bir dakika, orada bir gölge mi var? Yo. Yok, ben öyle bir çıkmaza girmişim ki istesem de çıkamıyorum şu an. Evet, galiba buradan geri dönmem lazım. Erkeksi çığlıklar. Abi Roblox'ta çok erkeksi çığlık ne kadar atabilirim bilmiyorum ama gerici evet. Bu arada geri gelen herkese hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım eğleniyorsunuzdur. Umarım. Ah, iki saniye bir şeye bakacağım. Baktım. Evet.
Aynı şey. Galiba başka bir şey olmayacak ya. Aynı sonu yiyecekmişiz gibi hissettim birden. Bak bu okey. Koşarken bu çok okey. En azından gidilecek birçok yeri bize işaretliyor. Yani gidilecek bir yer varsa. Orada delik mi var? <laughs> İstemiyorum. Vallahi istemiyorum. Aa, galiba bok yedik bu arada. Afiyetle yedik hem de. Bak şuradan zıplayabil zıplayamıyorum ki. Evet. Soldan geliyor galiba. Şu an nasıl taradığımı bile unuttum. Evet, arkadan ses geliyor. Onu hissettim. Affedersiniz. Yo, o zaman önden mi geliyor? Bu arada en iyi tarama yuvarlak. Yani o da bir yere kadar tabii de. Ha, hiçbir şey göremem. Belli bir şeydir çok gerici. Asıl sıkıntı hiçbir şey görememem zaten. Evet, her şey çok yerinde. Bence hiçbir şekilde çıkamayacağım ben buradan. Asla kaçamayacağım. Bu sadece bir illüzyon. Benim iyi hissetmem için bir illüzyon arkadaşlar. Evet, orada mavi başka bir adam görmem gayet iyiydi. Gerçi siz nasıl izliyorsunuz onu bile bilmiyorum. Çünkü YouTube'un noktalarla alıp veremediği bir şeyi var. Bütün sitelerin noktalarla alıp veremediği bir şey var. Çünkü görüntü kalitesi daha da düşüyor. Siyahlar içerisindeki noktaları bilmiyorum ama şu an hiç hoş değildir büyük ihtimal. Her türlü. Evet, bir mavi adam daha. Neden olmasın tabii ki. Bu sonsuza dek gidecek herhalde. Gözüküyor mu iyi? İlginç. YouTube şaşırtıyor. Mesela Five Nights at Freddy's. Aa, tamam. Five... Oha! Yanağıma kramp gibi bir şey girdi bir anda. Five Nights at Freddy's oynadığınızda statik efektleri o kadar kaliteyi bozuyor ki. Direkt yani YouTube yayını falan yap- Bir dakika, vardım mı? Bir yere vardım galiba. Yok, burası çıkılmaz yer galiba. Evet, sıçış. Enfis. Haritayı bitirdim sandım. İyi hissettirmişti. Oysa hiç gelmemem gereken başka bir yer. Burası... Ah. Ah.
Okey. Bütün tarama, bak bir tarama yöntemi var ama hiçbir işe yaramıyor. Ben fazla mı dayandım acaba? Yani ben ölmem falan gerekiyorsa söyleyeyim, bütün bu acı bitebilir. Bence. O ne? Sen nesin? Aa, bu masa. Evet, masa masa bulmak <laughs> çok önemliydi kariyerim için, her şey için. Masa bulduğuma bu kadar sevinemezdim herhalde. Ben neredeyim bu arada? Backrooms ama taramalı değil mi? Kesinlikle. Kesinlikle o anlıyorum. Evet, gittikçe daha dar alanlara girelim ama. En sevdiğim dar alanlar zaten. Kesinlikle istediğim bu değil. Ben bunun için yazılmadım arkadaşlar. O o. Evet. Afiyet olsun. Şu an özür dilerim arkadaşlar. Bey, yani sadece noktalı bir oyun oynadığımız için gerçekten pişmanlık hissediyorum. Özür dilerim. Ama bilmiyorum yani. Teoride iyiydi. Ben çok iyi kaçtım bu sefer bu arada. Başka oyun girecek misin? Başka oyun girebiliriz. Tamam, ben kaderime, kaderim neyse artık kabullenmek istiyorum, tamam mı? Kaçmak yok. Kaçan kovalanır. Bu en basit mantık. Kaçmıyorum, kovalanmıyorum, tamam mı? Falan. Aa, aa, ben nasıl bir topuk atmışım? Yok, bu adam beni yakın zamanda yakalayamazmış zaten. Yakın bir zamanda yak- ben sesi biraz kısayım sizin için. Kulaklarınız hiç iyi hissetmiyor çünkü. Yüzde emin, yüzde bilmem kaç konuşmayı unuttum. Aha. Yok abi, ben hayalet mi artık, katil mi? Ben ne yaptıysam.
Ya ölsem bile tek gururum şu olacak. Yaratığı öyle bir çalım manyağı yapmışım ki geçtiğim yerlerde. Adam hala beni bulamadı. Teşekkür ederim. Artık bilgisayarım dayanmıyor. Bir dakika, o beyazlık ne? Hiçbir şey. Sadece götten sıkma uydurduğum bir hayalet görüntüsüymüş. Evet, merhaba, selamlar. Biz de seni bekliyorduk kanka. Yüze bak. Ya bundan daha fazlasına gidemiyoruz. Bu adam duvarları beyaza boy. Evet, e, bunu çok söylerler. Güzel bir badana yaparım. Severim. Tavanları boyuyorum genellikle beyaz, ışığı daha iyi yaysın diye. Yoksa yani başka bir olay yok. Nehir, hoş geldin. Murder Mystery diye bir oyun var, ona girer misin? Bambaşka. Evet, ona kaç kere girmeye çalıştık ama on milyon kişiyle oynamaya çalıştığımız için genellikle her şey birbirine giriyordu ve hiç hoş olmuyordu. Öyle bir deneyimim vardı maalesef. Arsenal girilir mi? Evet, Roblox'un zaten e, daimi oyunu değil mi? Sadece e, şey yapıyoruz. Arsenal girip duruyoruz. Aynen. Okey ya, anlayabiliyorum kesinlikle. Tamam. O zaman o zaman o zaman başka bir korku oyunu oynayalım Roblox'ta. Çünkü ben e, Roblox'ta daha fazla acaba ne korkutabilir onu görmek istiyorum. Doors oyna. Doors. Okey. Kapılar oynayabiliriz. Kapılar aşırı korkutucu bir oyuna benziyor adı. Doors. Bakalım abi. Evet. Biraz gerici duruyor gerçekten. Um, tamam, güzel. Güzel bir oyuna benziyor arkadaşlar.